Bugün biraz on iki volt ledler üzerine duralım arkadaşlar. Bu son zamanlarda demeyeyim de nereden baksanız iki yüz senedir hayatımızdadır yani. Şöyle göstereyim ben size. Çok böyle silikon ledler falan var da yeterli böyle Kelvin değerinde bir ışık istiyorsanız benim tavsiyem bunlardır. Arka kısmında bakın şöyle metal kaplama. Niye bunlar? Çünkü bu ledlerde arıza sebebi olarak en çok yani arıza sebebi olarak diyeyim ısı olayı var. Bunda ledler ısınmasın veya ısındığında ısı kolay dağılsın diye arkaya gördüğünüz gibi böyle bir metal kısım yapmışlar. Bunların arızalanma ihtimali biraz daha düşük oluyor. Tabi bunlara verdiğiniz voltaj da önemli. Stabil bunlara on iki beş, on iki dört, on iki altı voltaj gelmesi lazım. on dört on beşlere çıktım mesela, arabaya bağladınız. Araçtaki şarj durumundan dolayı voltaj on dört beşlere on beşe çıktı ya konjektör bozuk on altıya çıktı. LED'lerin arıza yapma ihtimali yüzde beş yüz. Evlerdeki zaten geçen yıl da göstermiştim ya size. Şu tarz led ampullerin de arıza yapma sebepleri ondandır. Çünkü stabil gelen voltajda şurada diyelim ki led başına kaç gelmesi lazım? üç nokta iki volt, üç volt. E, giriş voltajı yükselince buna geliyor beş volt. Arızalanıyor. Bunların şeyleri var mesela. Bunlarda veya diğer şu tür ampullerde biraz daha böyle geniş voltaj aralığında çalışan ledler var. Diyelim ki üç voltla yedi volt arasında çalışabiliyor bu led. Onun için girişteki şebekedeki veya buna gelen on iki volttaki değişimlerden etkilenmiyor. Tabi onlar da piyasada nadir bulunan bir şey. Bulunsa bile pahalı olur. Bu birinci kısmı. İkinci kısma geldiğimizde işte şöyle şu aradaki yerler var bakın. Şöyle size net şekilde nasıl gösterelim. Böyle bir led aldınız bir şekilde bir şeyin aydınlatmasına kullanacaksınız arkadaşlar. Bunların şurada aralarında artı eksi artı eksi artı eksiden yerlerin şurada kesme yerleri var. Tam bu buradan ikisinin ortasını kesmeniz lazım. Yani bu gruplamışlar bunları. Şurada üç tane led bir grup. Şunlar bir grup, şunlar bir grup. Tam şuradan keserseniz çalışmaz bu. Onun için şu aradaki şerit gibi yerlere dikkat etmeniz lazım. Tam buradan kesmeniz lazım. Elektrik balansına gelince o da biraz pratik. Tabi elinizde en azından bir havya olması gerekiyor. Ben size çoğu videoda aynı şeyi söylüyorum.
Bu işlere biraz ilginiz varsa illaki şöyle bir avometre ya da şöyle basit haliyle bir tane havya, illaki bir ekipman olması gerekiyor yani. Yoksa gerçekten sıkıntılı. Buna da böyle bir tane kablo yapmanız gerekiyor besleme verebilmeniz için. Bütün bu kablo bağlantılarında elektronikte şey vardır. Ön lehimleme diye bir şey. İlla ki bu kabloya böyle ön lehimleme yapmanız lazım ki daha iyi tutar. Lehim yaparken sizi uğraştırmaz. Diğer türlü karşıya tutturmak zorunda kalırsınız. L E D'e gelince de L E D'in şurada göstermiştim zaten, artı eksi yazıyor. Buraya bir tane böyle lehim yapıyorsunuz. Şöyle ne olmuş burada? Yaptınız. Kabloyu da aynı şekilde. Ben genelde bu koyu renkleri artı olarak kullanıyorum. Bazen kablo durumuna göre kırmızı kullanmak daha iyidir de. Tabi o an elinizde hangi kablo varsa artık. Bunu da böyle buraya lehim yaptınız veya işte bunu aldığınız yerden de bu şekilde alabilirsiniz yani. Hangi amaçla kullanacaksınız? Bu tür küçük ledleri hem az tüketimden dolayı hem de ışık veriminden dolayı evlerde çocuklara <coughs> gece lambası olarak da kullanabiliyorlar. Şöyle. Tamam. Güzel olmuş. Yani biraz yaptığınız işler de sizi tatmin etsin yani. Şuradan şöyle bir tane on iki volt besleme vereceğim. Bunu yapmadan önce şurayı da şöyle açmak gerekiyor. Ben on iki volt besleme olarak bir lityum pil grubunu kullandım. Şöyle artı eksi. Evet, gerçekten mükemmel yanıyor ya. Şimdi bunlar çok çeşitli arkadaşlar. Bakın bir de şöylesi var. Daha önce ben bunlardan alıyordum. Ama sonradan bunları keşfettim. Bunların gerçekten ışık değeri yüksek. Bir de bunlarda şey olayı var. L E D'lerin en alt voltajı var. Diyelim kaç volt? on iki beşte çalışıyor ya bu devre. Diyelim ki on bir'e geldim. Bu kesilir artık. L E D için yeterli besleme gelmediği için kapanır. Yani mesela elimdeki şu uzun olan da böyledir bu. Ama şu L E D grubunda sekiz voltlara kadar çalışıyor. yedi buçuklara kadar çalışıyor. O ilgimi çekti. İşte bunda demek geniş voltaj aralığında yapmışlar L E D'leri. Güzel gerçekten. Benim tavsiyem o. Ama şunlar da biraz da on birin altına düştüm arkadaşlar. Çalışma sorunu oluyor. Veya çalışsa bile yeterli Kelvin değeri, ışık değeri olmuyor.
Bunlar dilimize dolamışsın Kelvin diye. Elin gavuru bir şey söylemiş. Ben ışık şiddeti diyeyim buna. Öğrenmişiz. Yok gavurun fizik kanunu, yok Kelvin'in bilmem nesi. Yani Türk'ün kendisine ait bir şey olmamış. Şurada led sıralamasında gördüğünüzde arkadaşlar, bakın bunların ledleri böyle aşağı doğru duruyor uzunlamasına. Ama bunun ledleri de şöyle yan şekilde duruyor. Bunu niye gösteriyorum? Hani gittiğiniz yerde almaya gittiğinizde bu aklınızda olsun. En azından hani bunlarda marka falan yazmıyor. Şu voltaj, şu marka bir şey yazsa ben size oradan diyeceğim ama öyle bir şey yok. Ben hala tesadüfen elektronik bizde hastalık olduğu için almıştım bundan. Ve daha fazla ışık ve dediğim gibi sekiz voltlara kadar çalışmalı, hani geniş voltaj aralığını orada keşfettim. Şimdi bunu bir yer yaparken basit bir dimmerle yapsanız da güzel olur. Öyle bir dimmer devresi ben size ileriki günlerde böyle en basit haliyle yapayım. Hani elektronikte anlamasanız bile dediğim üç beş tane küçük parçayı birleştirseniz bunun biraz ışık şiddetini ayarlamak için kullanabilirsiniz. Bunların bazılarında metal bir kısım oluyor da hani şu içine yerleştiriyorsun böyle havada asılı kalması için bir sistem oluyor ama ondan elimde şöyle kalmışım diye bakıyorum size göstermek için. Evet, şu anda kalmamış. Anladığım kadarıyla öyle bir şey yok. Bunu bir yere atmışız. Ha, bu ışık şiddetini ayarlamak için ben size az önce şey demiştim ya, led dimmer diye. Şöyle bir şey ben kendime yaptım ama bu biraz size karmaşık gelebilir. Bunu biraz da ben size basit versiyonunu yapayım. Karmaşıklığı şu metal kılıflı transistörlerin şurada iki tane ayağı vardır. Bu base ile emitterdir. Yani bunu karıştırabilirsiniz. Ama ben size şu tarz bir transistörle göstereceğim. Sadece şunu şu, şu ayağı şu ayağa bağlayan üç ayağı tarif ettiğimde tarifli yapabilirsiniz. Diğer bu dimmerde biraz daha belki teknik detaylar sizi şaşırtabilir. Çünkü bunların dış metal kısmında kolektör ucu. Bunların özelliği, diyelim ki bununla basit bir led dimmerle yirmi santim çalıştırabiliyorsunuz ya. Bunlar biraz güçlü. Diyelim ki bunda da bir metre iki metre, hani biraz güç farkı var. Pratikle oradan.
Bunlarla ilgili fazla bir detaylı bilgi de zaten yok. Ama dediğim gibi aklınızda olan tek şey olsun. Bu elektronik eşya satan yerlere gittiniz mi arkadaşlar? Marka olmadı. Şu led dizilimine bakın. Her grupta üç led. Şu, şu ledle böyle dikey olarak aşağı uzunlamasına olsun. Yani şöyle değil de şöyle duracak. Umarım aklınızda kalır. Dediğim gibi diğer videoda da ben size onu bir dimmerle bir devre yapayım. Onun ışık ayarını yapabilirseniz daha güzel olur. Denediğimizde daha iyi anlayacaksınız. İnşallah sizi bilgilendirici bir şey olmuştur. Görüşmek dileğiyle.